Politikası diye adlandırabiliriz belki. Rusya ile belli bir mesafede, Ukrayna ile belli bir mesafede götürdüğü e, iletişimi, ilişkiyi devam ettirmesinde sorunlar çıkma ihtimali var mı sizce?
Tabii ki tüm dünya küresel ortamı da Sayın Hocamızın da söylediği gibi sarsılıyorken Türkiye'nin bu kadar yakın ilişki içinde olduğu ticaret, enerji, yatırımlar, uluslararası taahhütler, bütün bunlar açısından yakın ilişki içinde olduğu turizm, iki ülkenin arasındaki savaş tabii ki etkiler. Şimdi Rusya'nın Ukrayna'yı tabii ihlali Rusya'yı uluslararası ekonomide giderek yalnızlaştırıyor. Bunun birkaç boyutu var. Bunların hepsi Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Bir kere finansal sistemden giderek dışlanıyor olması, Batı dünyasının kendi içinde büyük olasılıkla Putin rejiminin, Putin rejimi diyorum sürekli çünkü burada Rusya halkının bir e, toplum olarak, kültür olarak ve de gelecek idealleri olarak savaştan yana olduğunu düşünmüyorum. Gelen tüm sinyaller de bu yönde. E, Dolayısıyla orada bir milletler arası itilaf gibi değil, kendi ülkesindeki demokratik gelişimden ve de yakın bir ülkede demokrasinin gelişmesini yaratacağı kendince kötü modelden korkan bir otoriter rejimin iktidara tutunma çabalarının bir parçası. Hep de böyle olmamış mıdır zaten tarihte e, otoriter rejimlerin, diktatörlerin e, savaş çıkartması nedenleri? E, tabii ki buna bir takım nedenler bulunur, geçerli ve haklı oldukları nedenler de olabilir ama savaş hep haksızdır. Dolayısıyla Türkiye açısından kolay değil. E, nereden nereye gideceği, e, finansal e, sistemde her şeyden önce e, Türkiye şimdilik e, hem Birleşmiş Milletler'de ve de tabii bir NATO üyesi olarak, yani unutmayalım Türkiye bir NATO'nun paydaşı, hissedarı, dışarıda bir ülke değil, o öznenin içinde bir NATO ülkesi olarak alacağı tutumlar, bir taraftan da enerji ilişkileri, finansal ilişkiler, e, tüm bunlarda şu an için kullandığı bir gri alan var. Yani tamamen Türkiye e, o Rusya'nın ekonomik olarak dize getirme amaçlı yaptırım bloğunun içinde e, mutlak bir konumda değil, bir e, kendine bir süre ve e, alan e, tanımış durumda. Doğal olarak bir takım e, ayarlamalar yapılması gerekiyor. Şimdi bütün bunlar tabii Rusya'yı zor durumda bırakıyor. Rusya e, dünyanın en e, güçlü ikinci e, ordusu halen. İşte uzay programları olan bir ülke. Doğal petrolde, doğalgazda dünyanın en önde gelen ülkelerinden, toprakları muazzam, tarımsal kaynakları da. Fakat öyle veya böyle sonuçta İtalya'dan küçük, İspanya'ya yakın bir ekonomisi var. Teksas ekonomisinden küçük Rusya ekonomisi. Giderek de daha da daralıyor ve, ve bu kriz sonrasında daha da daralmış olacak. Çin ile olan bir ittifakı var. Bu Batı demokrasisi karşısında yeni bir demokrasi kavramı e, tanımına kadar gitti. Geçtiğimiz aylarda iki ülkenin liderlerinin görüşmelerinde Fakat tabii tam yerine oturmuş değildi. E, aynı zamanda e, tabii Çin dev bir ülke. Yani muazzam bir e, e, ülke artık ekonomi olarak, teknoloji olarak. Rusya, küçülen bir Rusya'nın ne kadar çıkarı olur Çin ile ilişkilerde iyice Çin'in e, bir e, himayesi altında e, giren ülke konumuna gelmekte. Çin'in ne kadar çıkarı olur e, Rusya ile özdeşleşmiş bir kutuplaşmış dünyanın tetikleyicisi olmakta. Çünkü Çin'in de karşılıklı bağımlılıkları e, önemli tabii dünya ekonomisiyle ve küresel e, ortam ile. Bütün bunlar önemli etkenler. Kaldı ki Rusya tarafından yine bakarsak Rusya'da her şeye rağmen tarihsel olarak, kültürel olarak kendini daha fazla Batı'da gören bir ülke. Batı'yı tabii sırf coğrafi olarak tanımlamıyorum. Geniş anlamıyla Batı.
Yani Japonya'yı, Avustralya'yı, Yeni Zelanda'yı da Batı sayarak.
Yani Japonya, tabii O E C D dünyası diyelim. Yani temel
E,